Dostlar, şimdi Bitcoin'deki fiyat hareketleri TÜFE verilerinin açıklanmasıyla beraber ne oldu? Piyasaya şöyle bir hafiften rahatlama geldi diyebiliriz. Ama hala buradan döndük mü veyahut da işte hocam buradan ilerler miyiz diye çok soru alıyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın 95 99.500'de sağlam bir likidite bulunuyor. Fiyat buraya geldi mi? Geldi. Ama fiyatın buraya gelmesiyle geri tepkime oldu. Bu neredeyse bakın 24 Aralık'ta saat 12'de hatırlarsanız tekrardan bir 99.500'e BTC fitil atmıştı. O fitille beraber geri geldik. T kaça kadar düştük? 91.000'e. Sonra bakın fiyat geldi. Bir de tam seviyeleri sizlere söyleyeyim. Bakın 6 Ocak'ta, bakın hatırlarsanız 6 Ocak'ta BTC 102 binleri gördü. 102 binden kaça kadar düştü? 89 binlere kadar. Şimdi